Kara bir fasıl abi. Soğuk.
Valla yarım metre kar var diyorlar.
Yarım metre. İyi maşallah. O zaman nasıl yok olalım. Akşam biz bunları sene sanki 2014 diye paylaşırız.
Çektiğiniz resimleri bana gönderin de.
Göndereceğiz abi. Dedim işte sana söz özünle birleştirelim.
Yani.
Hepsini şey yapacağım. Ben şimdi akşam düzenleyeyim benimkileri.
Öyle yolda giderken de çekin bir iki.
Ha, çekeriz.
Onları da isterim yani.
O iş sende Mert. Sen güzel görüyorsun orayı.
Şeyin orada o zaman 2 dakika duralım. Açtığının girişinde kenarda dur abi.
Orada duracağım.
Benim makineyle 70-300 çok kalır.
Geçen ben seni orada indim çektim. Arkadan gelen arabalar bir yol vermedi. Rahat çekemedim o yüzden.
Aynen yol vermedi onlar da yapacak bir şey yok. Hıyarlar bastılar bastılar geçtiler.
Arkadan gene varan öbür araba geldi. Sana selektör ata ata geldi zaten o. Sola git şeye sağa girecek diyordu.
Ha.
Söğütözü arabası, İstanbul arabasıydı herhalde.
Şimdi
Uçak gibi vallahi.
Abi ben bu arabayı bir şeyde 2020 yazında AŞTİ'de şeyde çektim. Petrolün orada. Ulusoy yazısıyla çektim. O zaman sen var mıydın arabada?
2020'de mi?
Aynen.
Bu araba mıydı?
Aynen bu arabaydı. Bu plaka.
Yok <clears throat> o zaman yoktu. Ondan sonra sildi. Bir metro yazmışlar.
Ha, İstanbul Seyahat en son işte.
İstanbul Seyahat yazdı filan falan derken tekrar özüne geri döndü.
Bu hali iyidir ya. Bir de bunun arka camda şey yazsa var ya tam olur.
Ne?
Deluxe yazsa.
Onları yazdıracağım ya.
Yazdıracağım onları.
Yazdıracağım. Bak şurada yazıların izleri var.
Allah tamam.
Sağ üst köşede oraya deluxe, yana bir de arkaya deluxe yazdıracağım.
Oh. Vallahi o zaman var ya tam olur. Bu araba herhalde sezondan önce de yavaş yavaş şöyle bir İstanbul sırasında, sahil sırasında falan kayacak.
Sahile gitmem ya, yok.
İstanbul mu çalışırsın en fazla?
Ya Samsun açılma durumu var. Belki Samsun İstanbul.
Ha, plaka da Samsun plaka zaten.
Yani patron zaten Samsunlu.
Evet.
Ortağım diyeyim yani, ortağım Samsunlu.
O gün yolcular nasıl tepki verdi araba, hiçbir şey diyenler oldu mu? Yani rahat falan filan.
Ha, hepsi öğrenciydi. Sadece teşekkür ederek indiler gittiler.
Şu arabanın denk gelmeyeceğini bilip de binecek bir yolcu olsam bayılırdım. %100 bayılırdım.
Ben buna şey yapacağım ya. Önümüzdeki haftalarda bir Karabük yapacağım. Sen zaten akşam 9 gibi Ankara'ya geri varıyorsun değil mi abi? 7.30'da çıktığın zaman.
Yok. O sıra bitti. O sıra yoğunluk sebebiyleydi. Şimdi gideceğim. Orada yatacağım. Sabah 11'de çıkacağım.
Ha şey gideceksin Karabük'te kalacaksın, sabah çıkacaksın Ankara'ya geri geleceksin.
Aynen.
Acaba Kerem'in haberi var mı bu arabanın? Karabük diyor ya Kerem.
Söyleyelim.
Sitede değil ki. Makinesi de yok.
Aga be.
Makinesi olmadığı için sitede değil zaten.
City kurucu musun ya?
Geçen yeni bir tane firma açılmış abi, sen onu hiç gördün mü? Şey.
O geçen bir şey dedim. Bir Balıkesir firması mı?
Ha, Balıkesir Hakser maden şirketiydi.
Bursa firması.
Taşımacılık şeyine de girmişler. Bu şeyin eski arabaları kullanıyorlar. Uludağ'ın eski Safir Plus'ları vardı ya 2016'lar.
Ha.
İşte Safir Plus'lar, bir tane de maratonları var. O da o HD plak arabalar da bir bireyselcinin arabalarıymış Uludağ'da.
Hüseyin Demir mi? Öyle bir şey.
Ha, öyle bir şey diyorlardı.
Hmm.
Anlaşamamış Uludağ'da, çekmiş arabaları Hakser'e vermiş. Ya sezona başlamadan şey alacak diyorlar. Mercedes alacak diyorlar otomatik.
Şimdi çıkanların hepsi otomatik.
Ha. Opsiyon olarak artık şey sonunda şu manuel vites sonunda.
Aynen aynen.
Şuna bak. Bu araba çok genişmiş. Bu akşam bir de bir Bas Traktör Türkiye fotoğraf atacağım. Bir de Anıl'dan ulaşım alacağım.
Nerede durayım?
Abi bak şu şeyin arkasına çok yanaşmadan durursan biz buradan alırız sen. Sen. Boş koltuğu da var rahat.
İlgar'dan bahsediyoruz bize ama.
Yani.
Önce diyorum.
Bugün de çok soğuk ya.
Şey geldi Serkan'da.
Güzel.
Güzel de başladı. 15 şey. Seri.
Geri dönecek ya.
Evet, takip ediyorum diye.
Ha?
Geri dönecek bırakmıştı ya.
Ha. Makine alacakmış.
He, haberim yok.
Onu bekliyoruz işte. Ha, bekliyoruz dediğim hani kendi bekliyor. Benim bekliyor.
Bir aya kadar alacak.
Mart Nisan dedi işte enişte yani o şeye kadar dedi hani ben arşivden atarım senin için sorun olmaz dedi. Yürü. Emre diyeceğim.
Bir ara Urfa'ya vizyonlar geldi. Onu biliyor musun? C13'te.
Biliyorum şeyde yatıyordu hatta bir ara açtığı zaman restoranın orada yatıyordu bir tanesi.
Ha.
O daha sonra gitti ya arabanın ben fotoğrafını hiç çekmedim. Çekemedim hep yanı doluydu. Ondan sonra da görmedim de.
Bir gün çıktım, araba daha yeni geldi. Esenler'den çıktım. Küçükkuyu çalışıyordu o zaman.
Ha.
Kavacık Köprüsü'nde ağacın dibinde bir tane çocuk gördüm. Bizim arkadaşlar lan dedim o yolun ortasında şeyde hani kenarda falan değil.
Refüj mü şu an?
Refüjün kenarında. Lan dedim çocuk yatıyor dedim elinde resim.
Arşivi var abi şeyin Temsa Maraton'u reklam otobüsünü bilirsin.
Ha.
Kamil Koç'ta çalıştı daha sonra Düzce Göbeği'ne geçti o araba.
Aynen.
Onun Temsa Maraton yazılı hali var. Reklamda oynadığı hali. Adam böyle bir şey var. Arşiv var.
Altın rengi arabanın.
Hı.
He şey.
O 81 FC plaka mıydı neydi o araba? Şey DV aha AB AB.
AV AV.
V'li bir şeydi.
AV 999.
Şey SV 0434 işte şeydeydi.
Aynen SV Bolt bir plakası vardı o arabanın.
Aynen APP'ydi onun plakaları.
O polisi de APP'yi söktürüyor.
E şey Reverans'ın turizmoları öyle. Şimdi hatta bir tane koca kafaları gelecek.
Hep AP.
Ya kıl denk geldi mi? Mesela o şey vizyonla çalışırken Konya'ya gittim. Konya'da bir çıkış vermedi. Git dedi sök öyle gel dedi. Gittim peronda plakayı söktüm değiştirdim.
Allah Allah.
Öyle çıkış verdi. Yani kılına denk geldim mi uğraştırıyor.
Uğraştırıyor seni hakikaten. Geçen ben şey sizle konuştum ya. Bu arabanın peronda videosu var dedim ya. Taşıt kartı çıkmadan yola gitmiş mi acaba falan diye.
He şey bizim
Onu
Ben çektirdim onu.
konuştuk.
ben Engin abiye sordum. Şeymiş. Araba peronda gezdirmiş. Onun için peronda videosu.
Hazırladım ettim ben çektirdim yani. Onu şey yap, indirme peron oraya.
Çünkü baktım abi tabela yanıyor şey sen böyle oturmuşsun şeyle üniformayla falan. E devletten baktık taşıt kart yok dedik nasıl çıkış aldı bu araba şeyden açtıdan diye.
Yok canım, herkes yaptı. Ta İstanbul'dan bölge müdürü aradı. O arabanın daha kartı çıkmadı nasıl yola gidiyor. Sonra Akif Bey demiş çocuk demiş arabayı göstermek için demiş indirme peronuna girdi yola gitti falan yok demiş.
O arabanın şey Vural reklam kaplamasını yaptığı zaman ben şey gördüm fotoğrafı gördüm internette Konya'daydım.
Ha işte o çekti attı.
Abi bu üç çocuğu aradım tamam mı? Dedim hani Ankara'da kim varsa dedim yani müsait gidin dedim çekin arabayı.
Ben o gün stajdan çıkacaktım. Baktım yorgunum gelmedim. Yoksa gidiyordum.
Yok o Vural çekti. Ondan aynı ben de yan yana resim çektik.
Hafta içi zor ya.
Ben atmadım internete. Sonra benim arkadaş resimler attı. Yazılar tamam ustam filan diye. Dedim ne alaka sen nereden biliyorsun lan dedim tamam mı?
Abi şeyin bile haberi yoktu ya. Ben şey Ömer abiye gönderdim başkaptanı. Arabanı dedi kaplamayı yapmışlar mı dedi. Sen benden iyi biliyorsun dedi. Vallahi dedim abi fotoğraf var internette arabanın.
Vallahi ondan sonra Ömer Bektaşlara götürdüm. Ömer saldırdı arabanın resimlerini çekmeye. Kimse bu arabayı bu şekilde geleceğini tahmin etmiyordu.
O vallahi bu arabaya şey diyordu. Arabanın diyordu birazcık diyor elden geçmesi lazım diyordu. Hani biraz bakım yapılsa Varan anca öyle girer diyordu bu araba.
Tamam işte toparladık. Ondan sonra ağızlar açık kaldı.
Bu arkadaki şeyi sokacağım mı abi, ledleri?
Yok. Onlar tamamen kırmızı yapacağım.
Ha, full tek. Mavi yapsan abi. Varan'ın logo da mavi.
Yok, kırmızı daha tatlı durur ya. Sonra şu öne beyaz yapacağım.
Ha şey panjurun oraya.
Aha. Birazcık çalışalım da.
Ulan Varan'daki en faça şey araba bu olacak ya.
Tozlukları yaptıracağım. Daha işim çok da.
Jant kapağı böyle mi kalacak? Çelik görüntülü yoksa beyaz orijinalindeki boyalı gibi mi yaptıracağım?
İşte ona daha karar vermiş değiliz.
Valla bence bir şey diyeyim. Beyaz olsa ilk dönemki hali olsa.
Beyaz olsa daha tatlı durur da.
Aynen. Yani araba direkt böyle ilk 2013'te 14'te ilk geldiği dönemdeki orijinalliğinde.
İşte bakalım, daha ona bir karar vermedik.
Aslında var ya pahalı olmasa direkt diyeceğim şey.
Selamünaleyküm. Ne kadar abim? 4. 4 4. Bir iki dakika erken girdim ama bir sıkıntı olmaz değil mi? Tamam. Eyvallah. Hadi sağ olasın abi.
Abi şimdi Varan'ın bu Karabük sırasında sabah atıyorum 9'da çıkan araç aynı gün içerisinde tekrar kaçta gidiyor Karabük'e Ankara'dan?
Vallahi turlarını hiç bilmiyorum ki müdür. Ne desem yalan ya. Ama şimdi oradan ilk araba 8'de mi ne herhalde?
Ha.
8 gidiyor. Buradan öğlen gidiyor. Oradan tekrar geri dönüyor. Buradan 6.30 alıyor. 4 tek atıyor bir araba ama saatleri tam olarak ne bilmiyorum inan.
Çünkü baktım şu an Varan'ın en çok araba gönderdiği sırası Ankara'dan Karabük. 8 sefer mi ne var?
Aynen.
Yani yarısına neredeyse gidenlerin geri gelmesi lazım. Hani git gel yapması lazım.
Resmen aşağıda. Aynen aşağıda. Yukarı çıkacak değil mi?
Hayır.
Yok transit.
Transit araba. Aşağıdan
Şirin abi arayayım mı? Bekletsin mi arabayı?
ara. Ama Şirin abi var mı arabada? İşte izinde olabilir.
Arabada Şirin abi Ahmet'i arayayım şeyi yazıhane görevlisini.
Ara.
Telefon şarjı bitecek.
Dur tamam halledersin. Sen numarayı bana at.
Numarası versin.